Düzenlenen etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün bu özel alanda yapay zeka ve tarım, toplumda ve işletmelerde yapay zeka algısı ve Metaverse'ü konuşacağız. Yapay zeka her alanda olduğu gibi tarımda da etkisini göstermeye başladı. Yeşil büyüme kapsamında tarımda kimyasal kullanımı azaltıcı spot ilaçlama ve çapalama çözümleri yaygınlaşmaya başladı. Günümüzde bitki hastalıkları teşhisinde kullanılan yapay zeka çözümleri mevcut. Yapay zeka destekli verimlilik tahmini uygulamaları artmaya başladı. Otonom traktör ile ilgili pazar gün geçtikçe büyüyor. Bu gelişmelerin daha fazlası Metaverse'te de oluyor. Tüm önemli markalar Metaverse'te mağaza açmaya başladı.
Yapay zeka uygulamalarının tarımın geleceğinde de büyük öneme sahip olduğunu görüyoruz. Sulamadan ilaçlamaya, gübrelemeden hasada kadar birçok alanda yapay zeka kullanılacak. Tohumdan başlayıp soframıza gelene kadar her gıda yapay zeka ile izlenebilecek, kontrol edilebilecek ve analiz edilebilecek. Bu analizler sonucunda da doğal olarak tarımdaki verimliliği arttırmayı hedefliyoruz. Tabii yapay zeka konuşurken bugün konumuzun ikinci ve önemli konulardan birisi olan Metaverse'e değinmeden olmaz. Metaverse herkesin, özellikle gençlerimizin çok merak ettiği bir konu. Metaverse şu anda belki hayal ettiğimiz kadar istediğimiz seviyeye gelmedi. Ergonomik olmayan bir gözlük takıyoruz ve Metaverse haline girdikten sonra da şu anda sadece ve sadece görme ve duyma duyularımızı aktive edebiliyoruz Metaverse'de.
Osmanoğlu da hediyelerini
Tepe gibi bir kültürel değere ilimiz sınırı içerisinde sahip olmak Şanlıurfa'mız adına çok büyük bir şanstır. Ve bizler için de çok güzel bir kıvanç olduğunu, bir kıvanç kaynağı olduğunu vurgulamak istiyorum. Göbekli Tepe insanlık tarihine dair tüm bilinenleri sorgulatmış ve değişmesini sağlamıştır. Bunu aslında konunun özü bu değil ama her bu ortamda bunu vurgulamak da bizim görevimiz. Çünkü bu Urfa için bir şanstır. Şu an içinde bulunduğumuz çağda teknolojik ve yapay zeka alanında da bir değişim, bir dönüşüm yaşanmaktadır.
Göbekli Tepe'de nasıl ki tarihin sıfır noktası olarak itham ediliyorsa, çağımızdaki hızlı teknolojik gelişmeler vesilesiyle şu anki bulunduğumuz devirde tarihin dönüm noktası olarak adlandırılması veya adlandırılmaya uygun olduğunu da söyleyebilirim.
Bu anlamda az önce konuşma yapan Volkan Bey'e de bir kere de ben teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten hani gerçek verilerin olması bize Türkiye'deki algıyı çok net gösteriyor.
Dünyadaki ülkelerin hepsine baktığımız zaman artık bu dijital büyük platformların etkisiyle dünyalar e, hem öncelikle temel hak ve özgürlükleri korunduğu, aynı zamanda e, ifade özgürlüğünün de sağlanacağı düzenleyici bir rol üstleniyorlar.
Tabii çok ilginç sonuçlar çıktı. Çok elli sayfaya yakın bir rapor. Ama buradan birkaç anekdot vermek isterim ben tekrardan. Şimdi birincisi, Metaverse'ü duyanların oranı yüzde elli sekiz nokta bir. Kasım ayında Kuantum Araştırma'nın başka bir firmaya yaptığı bir araştırmada iki bin yirmi bir Kasım'da bu oran yüzde kırktı.
Hem o yönden hem Göbekli Tepe'de olduğumuz için hem de gerçekten medeniyetlere beşiklik etmiş, e, dünyanın ilk üniversitelerine e, ev sahipliği yapmış, e, yerleşik en büyük felsefi ekolleri çıkarmış bir coğrafyadayız. İşte ışık var, yanıyor mu yanmıyor mu? Yani ışığın yanmasında nasıl yandığının bir önemi yok yani. Işık yanıyorsa her şey yolundadır.
Çok güzel.